Devlerin randevusunu heyecanla bekliyoruz.
Şimdi bana göre ONUACHU üzerinden hücum girişimlerini kurması lazım. Fatih Tekke'nin. Yani kontra oyunda çok kolay pozisyon üretemeyebilirsin. Ama ileriye doğru orta sahanın ilerisinde pas yapıp set oyunu oynarken yüksek toplara döndüğün zaman orada Davidson da Sanchez de cezalı.
Sanchez cezalı. Aslında o çok kritik bir eksik olacak herhalde Onuachu'nun olduğu bir maçta.
Tabii.
Handikapı o Galatasaray'ın.
Tabii.
Zaten Galatasaray Davinson Sanchez'in olduğu dönemlerde bile özellikle duran top organizasyonlarında alan ve adam paylaşımında yaşadığı sıkıntıdan dolayı rakip kornerlerinde mesela çok goller yiyen bir takım. Şimdi burada ONUACHU var. Duran topta Savic'i gelecek, Batagov'u gelecek, <clears throat> varsa Zubkov gelecek.
Tabii. Savic'i de hiç şey yapmayalım yani göz ardı etmeyelim duran topla.
Tabii ki o da savunmanın lideri.
<clears throat>
O da savunmanın.
Çok tecrübeli, çok kaliteli değil mi? Çok özel bir oyuncu.
Ya iki takımın da santraforu üzerinden okunur.
Yani SAVİC Atletico Madrid'deyken daha genç yaşta müthiş topçuydu.
Karadağ milli takımda, Atletico Madrid'de.
Ama Atletico Madrid'de müthiş oynuyordu.
Tabii.
Yani.
İki takımın da aslında Ömer abinin söylediği gibi anahtar maçın başlangıcında iki teknik direktörün de uygulayacağı, başlayacağı oyun mantalitesi.
Bu arada 10 haftalık grafikleri de var.
Acaba
Onları da bir ekrana getirelim rica ederim.
tabii.
Yani onların karakteristik özelliklerini gösteren arkadaşlarımız onu da birazdan ekrana taşıyacak. İşte maç başına şut, duran topları kullanmak gibi. Burada işte iki takımın puanları 5 puanlık bir fark söz konusu, onu hatırlatalım. Ve iki takımın pas başarı yüzdelerinde Galatasaray %87, TRABZONSPOR %84. Maç başı isabetli şut ve 15 şut Galatasaray, 6.7 isabet, 11 şut TRABZONSPOR, 5.2 isabet. İkili mücadele kazanma oranları %54 Galatasaray, %52 TRABZONSPOR. Topa sahip olma Galatasaray'ın maç başına %61, Trabzonspor'un %50. Hava topu kazanma oranları da birbirine çok yakın. TRABZONSPOR bir adım önde diyelim Alp Hocam. Buradan da değerlendirebiliriz isterseniz.
Evet, yani iki takımın da teknik direktörünün maça nasıl başlayacağı çok önemli. Fatih Hoca'nın takımı önde atletizm ve dinamizmi, fizik kalitesi yükselmeye başlayan bir takım. Önde baskıyı iyi yapabiliyorlar. Burada Galatasaray'a sıkıntı yaşatabilirler. Çekilip kendi alanlarına çekilip savunma yaptıklarında da geçiş oyununu da iyi oynayabilen bir ekip. Birebir de orta sahasında olay gibi adam eksiltip rakip kaleye direkt hücum yapabilen oyuncusu var. Kanatları kullanabilen bir TRABZONSPOR var. Hücumda çeşitliliği var. Zaten Galatasaray'a baktığımızda hani bu karşılaşmada ilk 11'i çok rahatlıkla sayabilirsin ama Davinson Sanchez'in yerine iyileşirse Singo, ki ben oynayacağını zannetmiyorum. Ajax maçına tabii.
Çünkü o kadar maç eksiğiyle beraber değil mi?
Ajax maçına sonra Kaan Ayhan oynar. İşte orada en büyük sıkıntı bu tabii. ONUACHU, Lemina'yı da oynatabilir.
Lemina'yı da oynatabilir.
Stoper bölgesinde değil mi? Dirençli bir oyuncu.
Orada tabii ki Galatasaray'ın Onuachu'ya atılacak yüksek toplarda çok büyük handikapı olur.
Ama ben yine de Kaan Ayhan taraftarıyım.
Evet, tecrübesi.
Çünkü tabii yani tecrübesi, bir de Lemina tamam Beşiktaş maçında orada çok iyi görev yaptı ama özel bir maçtı.
İdare etti.
Ama stoper vasıflı değil. Zaman zaman oralarda mecburi görev yaptığı oldu. Yani İngiltere'de de oldu. Ama orijini o değil.
Ama orijini o bölge değil.
Şimdi bir de orada ONUACHU varken orada bir sıkıntı doğabilir adam paylaşımı.
Bir de orta sahada da onun olmaması kayıp olur. FOLCARELLİ gibi, Olay gibi önemli oyuncuları var.
Evet. Bir de Kaan, evet,
Orta sahayı kim ele alacak değil mi?
Tabii.
Kaan bir de ne kadar maç eksiği de olsa görev verildiği zaman en az vasat oynuyor yani.
Yapıyor.
Evet. Şöyle devam edelim arzu ederseniz. Birebir oyuncuların da grafiklerini hazırladı arkadaşlarımız. Ellerine sağlık. Onlara bir bakalım. Kareden başlayarak savunma hattı, orta alan, hücum bölgesi.
Evet. Kalede de Halef Selef olayı var tabii şimdi.
Halef Selef olayı var.
<laughs> Bambaşka.
İşin öyle bir hikayesi var bu dev maçın. Sevgili yönetmenimiz Caner'den de rica edelim. Karede şimdi Uğurcan Çakır, Andre Onana ikilisiyle başlayarak verileri de ekranlara geliyor.
Evet.
Hatta burada Onana'nın bir de hanesinde asist var. Bir asist var.
Evet.
Böyle de bir özelliği var. Bu arada Uğurcan'ın Trabzonspor'da sezona başladığını hatırlatalım.
Tabii, tabii.
Trabzonspor'da oynadığı maçlar da var.
Ve çok iyi bir başlangıçtı.
Gol yemediği maç Uğurcan'ın 5, Onana'nın 2. Hocam eski bir kaleci olarak ne dersiniz?
Valla iki tane başarılı kaleci gerçekten de derbideki performansları takımlarının kazanacağı puan veya puanlarda çok etkili olacak. Mutlaka onlara çok fazlasıyla iş düşecek. Tabii ki özellikle yüksek gelen toplarda burada Uğurcan'ın savunmasını rahatlatacak. En azından ONUACHU'yla işte oynarsa Kaan'ın hava topu mücadelelerinde çok fazla ikili mücadeleye yer vermeden çıkıp alacağı yan toplar takımı rahatlatması çok önemli olacak. ONANA çok kritik kurtarışlar yapıyor, skor tutuyor. Çok önemli. Yani bir tarafta tabii ki Onuachu'nun yüksek toplarından bahsediyoruz ama öbür tarafta da şunu unutmayalım. Savunmadan çıkarken çok büyük bir baskıyla karşılaşacak TRABZONSPOR da var. Acaba pas oyunuyla mı çıkacak?
Direkt oyunu mu tercih edecek?
Yoksa direkt hücumla Onuachu'yu mu vurmaya çalışacaklar? Onun indirdiği toplarda yanına işte yani öyle gözüküyor.
En doğrusu o, öbürünü yaparsa zaten yanar.
Yani <laughs> şimdi Osayi'nin, Yunus'un, Barış Alper'in, Sara'nın, Sané'nin organizasyon içinde yaptıkları baskılarla şimdi tabii ki hem Avrupa Kupalarında Liverpool maçını hatırlayalım, Bodo maçını hatırlayalım.
Şiddetli ön alan baskısı diyebiliriz ona.
Yani çok önemli. Göztepe maçını hatırlayalım. Hem Avrupa'da hem ligde baskı kalitesiyle son haftalarda inanılmaz goller attı ki Osayi üzerinden okuduk bunların çoğunda zaten ama o baskıda sadece Osayi'yi tek görmüyorum. Yunus'un da büyük katkısı orada oldu. Barış Alper'in de oldu. Sara'nın oldu. O nedenle stratejisi, başlangıç planları açısından iki teknik direktörün de ben oturup seyredeceğim. Yani bir satranç maçı gibi olacak gibi
Ya
Bu arada sevgili, hemen geleceğim Ömer abi.
düşünüyorum.
Sevgili Caner'den rica edebilirsek biraz sonra iki takımın geniş kadroları da yine elimizde hazırsa onlar üstünden de oyuncu bazlı da bakabiliriz. Buyurun Ömer abi.
şimdi bir teknik adam planlarını rakibi senin ne kadar kendi bir oyun düzenin varsa da bilhassa böyle zorluk derecesi yüksek maçlarda mutlaka o maça göre plan yapacaksın. Şimdi mesela Bodo'nun antrenörü, Bodo'da yerleşmiş bir pas oyunu var. Ama sen tutup da o tribün baskısı ve iyi pres yapan Galatasaray'a karşı onu yaptığın zaman başına ne geldiğini gördün.
Israr ediyorsan bir de
Yani bu tarzda Rams Park stadında Galatasaray presine karşı çok organize bir takımsan pas yaparak çıkarsın. Trabzon bunu yapabilecek durumu yok şu anda defansta. Onun için tek çare uzun toptur. Yani ben bunu anlatmak istedim.
yani ONUACHU'yu vuracaksın orada bir şekilde.
Yani ONUACHU'yu bulmak, o tarafa geçir, oradan sonra orta sahada top kap, rakibi dengesiz yakala. Ama geriden avut atarken pas pas yaparsan o zaman bütün avantajını kaybedersin.
Ömer abi, Galatasaray sizce nasıl oynar ya da nasıl oynamalı?
Galatasaray hiçbir oyun planı değişmez bu maçta. Aynı alışılmış iç saha maçı gibi önde baskı, seyirciyi de arkası arıp önde baskı yapacak.
Baskı.
Peki ONUACHU tedirgin ediyor mudur Galatasaray'ı şu anda? Baştan beri konuşuyoruz. Sanchez'in özellikle olmaması dolayısıyla.
Savunmada ona tedbir alırlar ama onların ilk hedefi rakip alanda ben onlardan kapacağım toplarla bir defa işimi bitireyim diyecek, değil mi?
Bir de ONUACHU öyle bir santrafor ki sadece size yüksek toplarla başarılı, onunla sınırlı değil. Yani duvar olabilen bir santrafor, sırtı dönük oynayabilen bir santrafor. Ayağını attığınız zaman, yakaladığı zaman güçlü dribling, fizik kalitesiyle yara yara giden de bir santrafor tipi. Yani sadece bir özelliğinden, hava hakimiyetinden bahsedersek çok haksızlık etmiş oluruz diye düşünüyorum.
Peki hocam, aklıma şu da takılıyor. ONUACHU'yu savunma noktasında Sanchez'in yokluğundan bahsediyoruz ama önde baskı yapacak Galatasaray'ın savunma hattını da Santra civarında kuracağını düşündüğümüzde Sanchez'in çabukluğunda bir oyuncunun eksikliği o açıdan da hissedilmez mi? Yani ön alandaki baskı sonuç vermezse, TRABZONSPOR baskıyı kırdığında geniş alanda da çok fazla da pozisyon verebilir Galatasaray.
Fazlasıyla.
Burada Olay'dan bahsettiniz. Yine Trabzonspor'un önemli ayakları var. ONUACHU'nun ikili oyunlarla savunma arkası koşuları olabilir gibi.
Yani
Yani Sanchez'in yokluğu birkaç noktada ortaya çıkabilir gibi duruyor burada.
stoperlere baktığımızda manevrası en iyi olan, arkasına atılan toplarda çabukluğu, dönüşü en iyi olan stoper tabii ki Davinson Sanchez. Abdülkerim de bu konuda çok öyle manevralı bir stoper değil. Oynarsa Ömer abinin dediği gibi Kaan Ayhan da değil. Tecrübeleriyle belki biraz sarkabilirler.
Teşekkür ediyoruz Caner'e. İki takımın da seçenekleriyle beraber ekrana getiriyor şu anda kadrolarını.
Evet. Sarkabilirler ama Trabzonspor'un forvet hattı ve ikinci bölge oyuncuları Galatasaray'ın savunmada risk almasını cezalandırır, ağır cezalandırır gibi geliyor bana.
Ömer abi, bu kadrolar eşliğinde Galatasaray'ın Sanchez noktasında böyle bir sorunu da olabilir mi? Yani önde basacak, Santra'da hep savunmasını da konumlandırıyor. Doğal olarak takım boyunu kısa tutmaya çalışıyor. Ön alan baskısı sonuç vermediğinde çift hamleli, onun kadar manevra kabiliyeti yüksek oyuncusu yok gibi Galatasaray'ın.
İşte o kontraları yapabilmen için dediğim gibi geride prese takılmayacaksın. Yani ya kendin şöyle mesela kontratak olur. Bir tanesi prese takılmamak için uzun top. İkincisi de Galatasaray senin yerleşmiş savunmana geldiği zaman orada top kazanabilirsen o pas organizasyonlarında kontraya çıkabilirsin.
İyi taşıyabilirsen, o da olay gözüküyor işte, ona en yatkın.
İki şey tabii aynen öyle yani iyi taşıyabilirsen tabii. Ha. Yani o da ayrı bir hücum planı. Yani çok aslında yani çareler tükenmez tabii. Çok şeyler var.
Ama nasıl uygulayacaksın bir de işte.
Yani tabii onu uygulamakla şey yapacak. Tabii Galatasaray'ın tahmin ediyorum son maç kadrosuyla çıkacak değil mi? Bode maçı kadrosuyla çıkacak.
Tabii yani Salah, Abdülkerim, Jakobs, Lemina, Sara, Sane, Yunus, Barış Alper önde de Osimhen gibi gözüküyor ama Sanchez'in yerine bir bölgede pozisyonda dediğiniz gibi seçenek aranıyor.
Osimhen gibi. Evet, evet. O da Singo sakat olmasa zaten Singo oynayacak.
Tabii.
Ama sakatlıktan çıkmış oyuncu risk edilir mi? Önünde Ajax maçı var. Bunları da düşünmek lazım.
Kendi oynamak istiyor falan diyorlar ama tabii hoca
Hayır, oynamak istersin de oyuncu yani bunun bir <laughs> o kanamanın geçme
bir süreci var.
Ama maç eksiğiyle de risk, hele mücadele dozu yüksek bu tip bir maçta.
süreci var. Hayır, bir daha aynı yeri zorlarsan o zaman tamam kronik olur.
Sezonu kapatırız.
Evet. Onun için.
Hocam orta alan mücadelesinde bu iki takımın yine oyuncularını değerlendirdiğinizde orada elbette sayısal denge önemli, orta alanı ele geçirebilmek önemli, maça hükmetmek adına. Bu noktada neler söylersiniz?
Yani tabii şimdi Fatih Hoca'nın nasıl bir orta saha kurgusuyla çıkacağını düşünüyorum.
Oradaki eşleşmeler de çok belirleyici olacak.
Acaba yine Muçi ile başlar mı Eyüp maçı gibi? Pek ben Muçi ile başlayacağını düşünmüyorum. Yani FOLCARELLİ, Olai, Okay gibi olur mu diye düşünüyorum. Hocanın orada güçlü bir orta saha yapması yüksek muhtemel. Ama orta saha mücadelesinde şimdi Lemina var, Sara var. Önlerinde Yunus işte Sane ile değişerek oynuyor. Sanki Galatasaray'ın orta sahası biraz daha yumuşak kalıyormuş gibi. Top becerisi, oyun kurgulama becerisi yüksek oyunculardan kurulu ama fizik kalite olarak sanki biraz daha Trabzonspor'un orada ağır basabileceği bir bölge görevi.
Temaslı oyunda üstünlük
Ama
Evet.
sağlayabilir diyor.
Torreira var, iki kişilik oynuyor.
Torreira İşte nasıl onun dönüşü?
Ha onu bilmem tabii.
Evet, evet.
Başka.
Torreira'nın dönüşü.
Yani o fizik kalite belirleyici olacak.
Ben Sara'dan mı vazgeçer gibi geliyor hoca bana. Hani Yunus mu Sara'dan mı vazgeçer bilemiyorum ama
Ha, yani sen diyorsun ki Lemina Torreira yapar, önünde Sane veya Yunus.
evet. Yunus yani
Çünkü hocam
Olabilir. Olabilir.
Sané'yi kanada atıp Yunus olabilir.
Yunus'u tamam abi.
Yunus daha kullanışlı bir oyuncu şu anlamda. Sara, Kadife Hayat çok güzel goller atıyor, ara paslar atıyor ama oyun devamlılığı sanki biraz daha sınırlı.
Bu maçta da öyle.
Yunus hem kanatta hem merkeze geliyor, serbest adam gibi daha rahat hoca onu oynatabiliyor.
Tabii.
Enerjisini daha yüksek seviyede kullanabiliyor Yunus.
O kadro çıkar senin dediğin son.
Dediğim gibi. Çünkü Sara'nın Ömer abi bu maçta da bir ilk 45 dakika çok etkili bir oyun oynadığını söyleyemeyiz. Çok basit top kayıpları yaptı ama ikinci 45 dakikada tabii Bokele'nin de atılmasıyla birlikte özellikle sağ kanadı efektif kullanan Galatasaray'da o da o kanada evrildi. Sané'nin yanında iyi işler yaptı. Salah'a da destek verdi oraya. Zaman zaman Yunus da gitti. Çok kalabalık bir oyuncu grubuyla sağ kanattan atak denediler. Burada yani dediğiniz gibi ben Torreira'nın döndüğü bir orta saha denkleminde
Hayır mesela dediğin gibi mesela kadro da hakikaten çok. Şimdi bak sen Jakobs diyorsun mesela, oynamayan Eren.
evet. Yani
İkisi de çok formda, çok iyi.
Ay, yani değil mi?
hoca ne yapıyor abi? Dikkat ediyorsan çok güzel bir yerden sen pencere açtın. O kadar ikisi de etkili oynuyor ki Eren de 3 golle başladı sezona. Değişiklikler genelde birebir yapıyor.
Ne ya? Hayır ben alternatifli kadroyu anlatmak istiyorum yani.
Hani bir devre alıp gidiyor. Tabii. Arkalı önlü de oynuyorlar Ömer abi. Öyle de kullanıyor hoca onu zaman zaman oyuna dahil ettiğinde.
Yani mesela Osimhen gibi bir santrforun var. Ben Icardi'yi yani bugünkü fizik gücüyle hiçbir zaman şey yapmıyorum ama Osimhen oynamadığı zaman da Barış'ı da oraya da santrfor oynatabiliyorsun.
Tabii.
Yani her yere mevkiye bir
Evirebiliyorsun, doğru. Doğru. Kaydırabiliyorsun.
Şimdi Trabzonspor'da da siz Mustafa Arif, orada Mustafa da sizin
kaydırabiliyorsun yani.
Mustafa Eskihellaç ben çok beğenirim.
beğendiğiniz profesyonellik anlayışıyla ön plana çıkardığınız oyunculardan biri.
Aynen öyle. Devamlılığı olan bir oyuncu.
Arif de orada genç bir oyuncu.
Genç ara sıra kullanıyor hoca onu.
Evet.
Yani alternatif olarak kullanıyor. Değişikliklerde kullanıyor ama bu derbide Mustafa öne desteği çok iyi.
Mustafa çeşitlilik sağlıyor. Mustafa öne çıkışları da iyi bir oyuncu.
Atak bitirişleri bence gerçekten iyi. Yani milli takımın bile ilerleyen haftalarda zorlayabilir. Ben çok yetenekli buluyorum.
Sağ bekte Pina önemli bir transfer oldu bu sene.
Evet, o önemli o.
İhtiyaç vardı orada.
İyi de oynuyor.
Beğeniyor musunuz Ömer abi?
Ben Pina'yı çok beğeniyorum.
Beğeniyorsunuz değil mi?
Taktik açıdan farklı bir oyuncu ve sizin bahsettiğiniz gibi şimdi SAVİC orada savunmanın lideri.
İyi de.
Hele bu tip maçlarda fark olur.
Bu aralarda yani o biraz güç de kazandı. Yani geçen seneki SAVİC
Evet.
Evet.
değil yani.
O zaman çok iniş çıkışı vardı.
Sakatlık geçirdi.
Evet, forma girememişti.
Batagov'la da fena değiller değil mi Ömer abi?
Ya iyiler, iyiler.
Şeyde biraz düşüş var son haftalarda. Zubkov'u ben çok beğeniyordum.
Evet.
Sezona çok iyi başladı. Şöyle bir sallandı gibi sanki böyle bir son birkaç haftada.
Evet.
O da etkili bir oyuncu.
Aslında hocam Zubkov, Cihan, Vişça. Şimdi bu üç oyuncu da kağıt üstünde çok şeyler Beklediğiniz oyuncular. Vişça'yı da çok fazla tarife gerek yok zaten.
Tecrübe arbedesi tabii.
Ama o da belli bir yaşa geldi tabii. 35 yaşını devirdi.
Tabii tabii.
Diğer tarafta Cihan'la ilgili de beklentiler yüksekti.
Yani şu var. Hoca mutlaka bu kadrosu, evet hoca gerçekten de bence çok kısa sürede iyi bir verim aldığını düşünüyorum Fatih Tekke'nin. Ama mutlaka kafasında, mutlaka ara transfer döneminde de olabilir, sezon sonunda da olabilir. Bu nedenle hep ben şunu söylüyorum. Takıma mutlaka takviye yapacaktır hoca. Umarım ve dilerim ki bu yaptığı transferler gibi gelip oturur, cuk diye oturur takıma. Şimdi Olay için onu söylüyoruz, FOLCARELLİ için onu söylüyoruz, ONANA için onu söylüyoruz. ONUACHU zaten bilinen geldi. OLAİGBE için onu söylüyoruz. OLAİGBE de oyuna girdiğinde kanattan bambaşka bir organizasyon oluyor. Yani ONUACHU daha çok topla buluşmaya başlıyor onun yaptığı isabetli ortalarla. Ama ben savunmaya, yani Savic'le Batagov'un bir alternatif transferi yapacaklarını düşünüyorum Trabzonspor'un öncelikli olarak. Bilmiyorum Ömer abi.
Ömer abi, gollü bir maç bekliyor musunuz?
Gollü bir maç bekliyorum.
Yüksek tempolu ve gollü. Evet. Siz hocam?
Aynı şekilde. Ben karşılıklı gollerin olacağı bir maç bekliyorum.